Türkiye'de gerçekten insan hayatının bir karşılığı var mı, yok mu? Emeğin bir değeri var mı, yok mu? Ona bakmak lazım. Mesela mesleki eğitim okullarıyla ilgili Sayın Bakan çıkıyor, diyor ki ya çok büyük ilgi var biliyorsunuz mesleki eğitim okullarına ortaokul sonrası başvuru yapılabiliyor. Mesleki eğitime başvuran öğrenciler veya başvuran ailenin çocukları aslında bir de bir kısa yoldan bir meslek edinip bir iş bulması, iş yapması adına buna biraz daha özen gösteriyorlar. İşte kaportacı olacak, tornacı olacak, elektrikçi olacak, her neyse bir meslek edinecek. Fakat bunları edinirken bile bu çocukları bir kere bir ucuz emek cenneti dediğimiz ülkede ucuz çalıştıran, kuralsız güvencesiz çalıştıran, hatta kuralsız güvencesiz çalışmaya mecbur bırakan bir anlayış var. Bu anlayışın bir de ekonomik boyutu var. Bu ekonomik boyutta şu, diyelim ki mesleki eğitim kursuna gidip işte kurs alan, staj yapan öğrenciler gidip çalıştıkları yerlerde aldıkları maaş 6.631 lira. Ve bunların sigortası, güvencesi de yok. Sen onu alır sanayide sıradan bir yere staja gönderirsen veya işte bir inşaatta sıradan bir inşaata staja gönderirsen oradaki kuralsız, güvencesiz çalışmalardan kaynaklı işte son verilere göre siz de biliyorsunuz 85 tane çocuk işçi 2025 yılında yaşamını yitirmiş. Şimdi bunun sorumlusu kim diyecek olursam bunun sorumlusu tabii ki Aile, Çalışma ve Sosyal Bakanlık'tır. Yani bunu başka bir yerde aramaya gerek yok. Çünkü burada bu işin sorumluluğunu üstlenen veya denetlemesi gereken sorumluluğunu üstlenmese bile bunları denetlemesi gereken bu bakanlıktır. Bu denetlemediği zaman biz daha çocuklarımızı çok iş cinayetlerine kurban veririz. Çok daha iş cinayetlerine kurban gittiği gibi içimiz yanar, yüreğimiz yanar. Ama bunun aynı zamanda bir insan hakları ihlali olduğunda söylemekten geri durmamalıyız. Çocukları iş cinayetlerine değil kurban etmek, onları en iyi şekilde yetiştirmek her vatandaşın görevi olduğu gibi birinci derecede bu ülkeden sorumlu iktidar ve iktidarın bakanlıklarıdır. Tabii ki bu sadece çocuk iş cinayetleriyle sınırlı değil. Bizim ülkemizdeki iş cinayetleri, tarım işçileri aynı Talihsizlikle karşı karşıya. İşte inşaat işçileri aynı talihsizlikle karşı karşıya. İşte tersane işçileri aynı talihsizlik, fabrikada çalışan işçiler bu aynı talihsizlikle karşı karşıya. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi kuralın, denetimin olmaması. Kuralsız, güvencesiz, denetimsiz olunan her yerde iş cinayetleri kaçınılmazdır. Kasım ayının 2016-2025 yılının ilk 11 ayına kadar, yani daha Aralık ayı belli olmadı ama 2025 yılının ilk 11 ayına kadar, bugüne kadar 87'si çocuk, 135'i kadın, en az 1956 işçinin hayatını kaybettiği, hayatını kaybedenlerin de 13'ünün 18 yaş altında, 4'ü 14 yaş ve altında, 9'u 15-17 yaş arası, 19'u kadın işçi. Şimdi bu rakamlar, bu sayılar bir rakamdan, sayıdan ibaret değil. Bunlar aynı zamanda can, bunlar aynı zamanda insan. Şimdi bizim buna dikkat etmemiz gereken nokta nedir? Önlenebilmesinin en önemli ayağı, az önce de söylediğim gibi, denetimli, kurallı, güvenceli bir iş ortamının, iş imkanı sağlanmasıdır. Yoksa biz bu haliyle, bu gidişatla umarız çıkmaz, umarız tek kişinin burnu kanamaz ama 1956 olan sayının belki 2000'leri de geçeceği bir yılda kaybettiğimiz işçi, iş cinayetlerinde işçi sayısı büyük bir rakamdır. Korkunç bir rakamdır. Onun için biz burada Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu olarak biz kuralsız, güvencesiz çalışmaya hep karşı durduk. Karşı durmaya da devam edeceğiz.